Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma ve kütüphaneme hoş geldiniz diyorum. Çok sıcağım, çok güzel şeyler anlatacağım size. Gerçekten yaklaşık 3 saattir çalışıyorum. Hadi gelin hep birlikte bakalım. Şimdi burada bir filtre yaptım. Biliyorsunuz ki bebek şirket bulmanın bir filtresi var. Bunu daha önceki videomda da çektim. Burada gerçekten de filtreyi biraz abarttım. Öz sermaye karlılığını, satışları, FAVÖ, esas faaliyet karını, net borcu, birçok kriter koydum. Ve bunların arasından 4 tane şirket çıktı. Yalnız bayağıdır benim radarıma takılan bir şirketi inceleyeceğiz bugün. Ben de kendim de çok isteyerek inceledim. Gerçekten ne var ne yok çok merak ediyordum şirkette. Tınaztepe. Evet arkadaşlar, son zamanlarda çok fazla düşüş yaşayan Tınaztepe'yi ele alacağız. Tapdi Oksijen 2023 Ocak ayında halka arz oldu ve o zamandan bu zamana yaklaşık 6 katlı bir getirisi var. Ama biz detaylıca inceleyeceğiz, röntgenini çekeceğiz, inine dibine ineceğiz yani arkadaşlar. Şimdi YouTuber gibi konuşmak istemiyorum ya da böyle nasıl diyeyim videoyu çekici hale getirmek için değil, gerçekten de heyecanlandım. Yani şu an çok heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım? Yani anlatacağım size, aktaracağım. Bayağı bir şeyler öğrendim. Yani gerçekten de hem bir şeyler de keşfettim, hem bir şeylere de üzüldüm. Yani böyle çok çok gerçekten de dolu dolu bir video olacak. Birçok şeyi de anlattım burada. Şimdi grafikte bakacağız. İşte İNA'da yaptım. Şimdi öncelikle en başta bu filtrelerden geçtiğini bir görelim. Bir yılda da hiçbir getirisi yok. %4 ama son şurada inanılmaz bir düşüş. Yani Ağustos'ta %40'lık dolar bazlı bu grafik bir düşüş var. Şimdi ortalamaların da altında arkadaşlar grafik olarak RSI da 40'larda yani. MACD sıfırın altında. Yani teknik olarak çok çok düşmüş. Şimdi biraz hafif temelden bakalım şirkete. Satışlarını arttırmış şirket. Zaten radarımda çıkmasının en büyük sebeplerinden biri satışlarının artması, esas faaliyetin karının artması, FAVÖ'nün artması arkadaşlar, tamam mı? Piyasa değeri 8 milyar. Toplam varlıklarına baktığımızda aslında o kadar da çok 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 böyle pahalı bir şirket diyemeyiz. Şimdi Tapdi Oksijen yani Tınaztepe diyelim. Tınaztepe sağlık sektöründe hastane işi yapıyorlar. Buradan hatta yatırımcı sunumdan da bakabiliriz. Şirkette Buca Tıp, hatta İzmir'e de gittiğim geldiğim çok gördüğüm yer, çok kalabalık bir yer Buca. Hani İzmir'de gittiğim, hep gezdiğim bir yer. Dolayısıyla bu işte Galen Hastanesi, Torbalı Hastanesi vesaire bu adamın hastaneleri var. Şimdi burada Neye bakacağız? Şimdi sırayla gidelim. En yakın rakibine baktım. Mesela Lokman Hekim'e. Lokman Hekim'e fark atmış. Yani her konuda mesela değerleme konusunda Lokman Hekim'den iyi, karlılık konusunda Lokman Hekim'den iyi, borçluk konusunda iyi, büyüme konusunda iyi. Yani gerçekten diğer rakip analizleri yaptığımda çok güzel. Tınaztepe o yönden çok güzel. Şimdi videonun bence en can alıcı noktasına şu an geldik. Şimdi Ağustos'ta bir satış olmuş değil mi? Yani bu şirketi Ağustos'ta inanılmaz satmışlar. 26 Ağustos'ta bir satış var. Şimdi bu 26 Ağustos'taki satışın en büyük sebeplerinden biri patron satıyor zaten. Tamam mı? Yani bu adamlar geri pay alımı ilan ediyorlar. Ondan sonra mesela burada pay alım programı başlatıyorlar Nisan'da, Eylül'de de bunu bitiriyorlar. Eylül'de de son veriyorlar. Şimdi bu arada ne oluyor? Abi bu arada ne oluyor biliyor musunuz? Bu adamın yıllardır uğraştığı buradaki inşaat, hatta tartışmalı inşaat mevzusu burada tatlıya bağlanıyor abi. Yani burada hemen bakıyoruz. Şurada ben ayarlamıştım Mayıs'ta hatta. Evet. Diyor ki Buca kat karşılığı inşaat projesi üst derece mahkemesinin kararı doğrultusunda kaldığı yerden devam edecektir. Mayıs ayında bu karar geldikten sonra hatta hafif bir araştırma yaptığımda da Buca'daki insanların da çok fazla hani ne olacak buraya AVM mi olacak, bu kadar yer ne olacak vesairesinde konuşmalarında okudum. Şimdi biliyorum yani az çok. Şimdi burada baktığımızda bu mahkeme kaldığı yerden devam edecek dedikten sonra süreç başlıyor abi. Bu 250 bin adet pay, 250 bin adet pay sürekli lot satış. Patron sürekli satmış şirketi. Ağustos'tan itibaren çok çok yüklü satım olmuş. Dolayısıyla hani burada tepede yakalanan insanlar gerçekten çok büyük zarar görmüşler. Hani burada almaya başlamışlar Temmuz'da. Yani belli bir satış olacak. Yani o inşaatı, o projeyi nasıl finansman edecek? Yani patronlar da yani bu mesela Amerika'da normaldir yani patron satışı. Biz çok kötü karşılarız. Ha neden? Bizim sermaye piyasalarımız o kadar gelişmiş değil. Yani biz çünkü buradan almış adam Temmuz'da almış gelmiş Ağustos'ta satmış. Resmen burada küçük yatırımcı bitirmişler arkadaşlar. Yani bizim Borsa İstanbul'da böyle. Yani döngüseldir. Ben bebek şirketleri niye daha çok analiz ediyorum? Abi tamam riskli çok. Belki çok terste yakalanabilirsin. Ama DCA taktiğiyle her ay her ay her ay her ay topladığında bir yıl boyunca böyle ortalama bir maliyet yaptığında ve gerçekten de şirketin ucuz olduğunu düşünüyorsan sonrasında çok güzel paralar kazanabiliyorsun. Yani ben denedim, onayladım yani. Dolayısıyla evet bizim şirketlerimiz küçük yatırımcıyı düşünmüyor. Yani burada resmen finansman gibi kullanmış. Bir ay almış. Hatta şuradan bak göstereyim. Şirketin ona da geleceğiz. Fonuna baktığımızda bir tane fon var. Piramit portföy. Piramit portföy zaten %97'si Tınaztepe'den oluşuyor. Yani 20 milyon lota yakın bir lot var. Zaten borsaya açık 80 milyon lotu var. Yani %25'i şirketin bunların elinde. Yani tahtacı dediğimiz aslında fon bunlar. Bunlar satışı gerçekleştirebiliyor. Patron da belki bunun üstüne satıyor. Kendi de satıyor. Bak %97'si burada. Dolayısıyla Sebebi o da olabilir. Hani oradan da satabilir, patron da satmış olabilir. Sonuçta birileri satıyor bu finansmanı yapmak için. Çünkü yatırımları var abi. Yatırımlar var. Yani bunları finanse edecek. Bak Buca'da yürütülen işte 442 daire 81 iş yerine oluşan proje var abi. Ondan sonra %50 %50 kat karşılığı inşaat sözleşmesi imzalanmış. Güneş enerjisi. Yani birçok finansmana ihtiyacı var. Şirket boşuna da halka arz olmadı. Boşuna da patron satmıyor. He. Şimdi hedefleri de var yani. Hedefleri de mesela o AVM'den sağlık kompleksine, yani o büyük projeyi sağlık kompleksine, yani hayatı o şekilde geçirmek istiyorlar. Yeni hastane, işte mevcut hastane satın alıp rehabilite büyütme hedefi var. İşte yaşlı bakım sağlığı yapma gibi hedefleri var. Yani bu şirketin gerçekten de hedefleri olan bir şirket. O kadar küçük. Ha, küçük bir şirket. Evet, 8 milyarlık piyasa değerine sahip bir şirket. Evet, hastane sahibi. Kalkıp da MLP Park kadar büyük bir şirket değil. Evet ama yani zaten para bu şekilde kazanır arkadaşlar. Yani büyük şirketlerden en fazla %50, %100 kazanırsınız ama bu şirket gittiğinde gerçekten de yani lotu da fazla değil. Yani birileri götürdüğünde ama kurumsal ama bireysel ama tahtacı ama işte ne bileyim yabancı birileri götürdüğünde bu şirket %200, %300 de yapabilir yani. Bu tarz şirketler böyle. Tabii ki düşerken de işte bir anda böyle %40'da düşebilir. Şimdi burada baktığımızda beklentileri de var bu şirketin. O beklentileri istiyorsanız en son İNA yaptığımda gösterelim. Bakalım ona. Şimdi buradan neye bakalım biliyor musunuz arkadaşlar? Burada mesela İskoçya'da mesela da akışı çok okumak çok önemli. Glasgow kentinde de mesela hasta portföyünü, sağlık turizmini geliştirmek de istiyor. Aslında yatırımları var şirketin. Hedefleri var. Ama patron çok fazla satmış. Yani burada çok fazla yatırımcı üzülmüştür. Ama ben arkadaşlar gerçekten de bu şirkette şöyle bir fırsat görüyorum. Ha, patronu ile ilgili çok fazla bilgiye sahip olamadım. Yani bunları okudum. Yani internetten de araştırdım. Çok fazla bilgi edinemedim patronu ile ilgili. O biraz soru işareti. Onu araştırmanızı tavsiye ederim. Benden size ders. En büyük rakibine de baya baya fark atan bir şirket. Fonların almadığı bir şirket. Hani dediğim gibi sadece bir fon alıyor ve o fonda işte can alıcı noktalardan biri de o fon arkadaşlar Piramit Portföy yaklaşık geçen sene Kasım zamanı işte burada yazıyor 7 Kasım 2024'te bir tane menkul değerler şey çıkartıyor. Araştırma raporu. Bu araştırma raporunda İNA ve çarpan analizi yapıyorlar. Sonucunda neye varıyorlar biliyor musunuz? 124 TL. Bölünmeden önce tamam. %150 bölünmüş bu temettü vererek. Yani bakıyorum 46 TL. Yani şu anki güncel olması gereken değer diyor ki 46 lira. Abi bu rapor çıkıyor Kasım ayında. Kasım ayında çıkıyor. Ondan sonracığıma bakıyoruz. Kasım ayında çıkıyor. 2024 Kasım ayına bakalım.
Buralara gelelim, pardon. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Böyle aynı şekilde gidiyor. Tabii ki de bu dolar bazlı grafik. TL'de bakabiliriz. Ya buradaki bu dirençler daha net dolarda gözüküyor. Şimdi burada Kasım'dan baktığımızda yani herhangi bir oynaklık. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Kasım'da onu yazdı. 46 TL hedef fiyat belirledi. Ama hala hiçbir şey yok. Gitti Mayıs'ta patron geri alım yapacağım dedi. Sonra Ağustos'ta deli gibi sattı. Buralarda Ağustos'ta deli gibi sattı arkadaşlar. Şimdi de buradan dönüş olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Şimdi TL bazlı da bakalım istiyorsanız. Ama bir dolar bazlı kalsın. En son yine TL bazlı bakarız. Şimdi ben kendim çarpanlarıma göre yaptım arkadaşlar. Ben kendim bir iğne analizi yaptım. Kendim bir çarpan analizi yaptım. Tabii ki de bu yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki de kesinlikle bu olacak diye bir şey yoktur. Ama şunu bilin arkadaşlar. Şirket gerçekten büyüyor. Yani şirketin bakın biraz da böyle şuradan bakalım. Yani satışlarına mesela bakalım. 12 aylık mesela en kötü bakalım. Satış gelirlerine bakalım. Arkadaşlar bakın 2021'den itibaren 12 aylık 300 milyondan 2 milyarlara, oradan 2,5 milyarlara, yani ciro da büyüyor. Öz kaynaklara bakalım istiyorsanız. Bak öz kaynak büyütmesi, yani İNA'da da öz kaynak büyümesine bakarsın. Tamam mı? Ben bunu ortalama %20 büyüttüm. Çok çok daha iyi büyümüş. Mesela 9 aylık alalım. 9 aylıklara geldi. Zaten son çeyrek daha iyi gelir bunların. Şimdi baksanıza yani 9 aylıkta hani 1 milyar öz kaynak, 6 milyar, 7 milyar güzel büyüme var. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Bir de hastane az çok bildiğim bir sektör. Yöneticileri hani hastane yöneticisi olduğu arkadaşlarım da var. Onlarla da görüşüyorum. Yani devlet hastanelerinin yetersiz kalması sebebiyle çevrenizde de vardır. Özel hastanelerde inanılmaz bir yoğunluk var. Yani insanlar sağlık sigortası yapıyor. Yaşlanan bir nüfus var. Aslında sağlık sektörü gerçekten de çok önemli bir sektör. Ama burada tabii ki de patronun biraz lot satışı, güvensiz, işte tahtacı dediğimiz o hisse fonunun çok fazla ağır satışları tabii ki de yatırımcıyı üzmüş olabilir. Ama burası bence bir fırsat arkadaşlar. Bence bir fırsat. Yani çünkü yaklaşık 2023 Ağustos zamanına gelmiş. Yani burada bir ben fırsat gördüm. Mesela TL bazlı bakalım. TL bazlı baktığımızda gene yani 21 liralar Eylül 2023, yani Eylül 2023'ünden beri yani ne yapar yaklaşık 2,5 yıl, yani 2 yıl 2,5 yıl aynı fiyatta duran bir şirket. Eğer bu şirket hiç mi öz kaynağını büyütmüyor, hiç mi kendini büyütmüyor ki büyütmüş. Öz kaynağını büyütmüş bir şirket yani. Burada Mesela 2023 9'a bakalım. 2025 9'a bakalım. Öz kaynağını nasıl, ne kadar büyütmüş mesela. Bakın. Gördünüz mü? Yani 2023'ten 2025'e ne kadar aslında 5 kat büyütmüş yani. Bu şirket kendini büyüten bir şirket. Ben gene muhafazakar bir tahmin yaptım. Ben gene %20 büyüsün dedim. Ben gene o şekilde yapalım dedim. Benim kendi hedef fiyatımı tabii bir gün bunu Excel'e de aktarır, tek tek anlatırız. Çok da uzamasın diye şey yapmıyorum. Ben kendim mesela bunu çok muhafazakar tahminlerle %20 büyümeyle 35 TL fiyatlarını buldum mesela hedef fiyat olarak. Zaten düşüş yeri diyeceksin. Abi 35'e geldiğinde satarsınız %50'sini. Kalan %50'siyle devam edersiniz gibi stratejiler de var. Birçok stratejimde var böyle. Ama yani çarpan analizi yaptığımda 52 liraları buldum. Yani zaten TL bazlı baktığınızda bir konsolide bir şekilde gidiyor. Dolar bazlı dirençler var mesela şurada. Mesela burada da dolar bazlı dirençlere denk geliyor. Hani burada da mesela o dolar bazlı büyük bir direnç var burada bakın. 0,81 çarpı 43 desek mesela o da 34-35 liraları diyor zaten. Hani 35 lira direnci zaten büyük bir direnç. 34-35 civarı bir kar realizasyonu sonrasında eğer devam ederse devamını alırsınız. Çünkü kar cebe yakışır arkadaşlar. Yani karı bir tık realize etmek lazım. Özellikle böyle gelişmekte olan bir sermaye piyasasındaysa. Yani bizim ülkemizde değer yatırımcılığına uygun çok az hisse var. Yani var, yok demeyelim hiçbir zaman. Tabii ki de var ama onları bulmak, dolar bazlı sürdürülebilir bir getiri elde etmek bizim ülkemizde biraz zor. Ne yapmak lazım? Yeri geldiğinde, ederine ulaştığında satmak lazım. Mesela burada çok güzel bir noktaya değindik. Şimdi bu şirketler çarpanlarına baktık. Abi şimdi bu Ağustos'ta bu satışı yemiş. Abi FK 30 olmuş bak, fırlamış zaten. Tamam mı? Ağustos'ta 21 Ağustos zamanı satışları yediği zamanlar bak. FK bir fırlamış yani, anladın mı? Buralarda zaten patron uyanık olacaksın. Buralarda o satışı bir şekilde yani ya kabul edeceksin. Abi ben bu şirketi 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl tutacağım diyeceksin. Ki böyle de bir taktiğim var benim. Hani şirketi çok beğendim. Hani ben bu şirket sürekli radarıma çıkıyor diye aldım. Ama şirketi çok beğendin abi. Gerçekten de geleceğine çok inandın. Hikayesine çok inandın. Alırsın abi. Alırsın 5 yıl boyunca tutarsın. Mesela atıyorum bu örnek olsun. Tınaztepe düştü 21'e aldım. 15'e düştü aldım. 13'e düştü aldım. Neden? İnanıyorum abi geleceğine. Ne oldu ortalama maliyetin? 15 lira oldu. Yaptım abi sana %100, %200. 45 lira 50 lira geldi mi? Geldi. İşte tamam, sen o bütün açığı kapatırsın. Ama şirkete de inanmak lazım. Hikayesine inanmak lazım. Sonuçta bu hastane sektörü tamam büyüyebilen bir sektör ama böyle nasıl diyeyim? İşte Aselsan gibi, yapay zeka gibi, işte Nvidia gibi atıyorum. Yani bizim mesela Ne var mesela Kontrolmatik gibi böyle hype alacak bir sektör olmadığı için hani belli de olmaz. Efor çayın gittiği bir borsada bu yani. Tabii ki de biraz aspar olduğu için önüne gelen tahtacı veya şey götürüp fon götürebiliyor. O ayrı mesele ama emin olun temelle bağlı bir şekilde gider. Yani ben bu şirketin temelini beğendim. Yani temel verileri güzel çıkıyor. Grafik de aslında bir tık alım yönünü yani %40 düşmüş abi dolar bazlı. Daha ne kadar düşecek yani? Daha bak önemli bir desteğe gelmiş. Ha, bu bir yıl içinde çıkar mı, 2 yıl içinde çıkar mı bilmiyoruz. Ama borsa para geldiğinde bunu aynı şekilde yukarı çıkartmak isteyebilirler. Bir de finansmana ihtiyaçları var. Çok fazla hedefleri var. Yani şurada mesela beklentileri var. Her yıl mesela %20 FAVÖK marjını arttırma düşünceleri de var. Yani burada bak hedefleri de var. Dolayısıyla sağlık sektörü, sağlık turizmi, mesela burada yapay zeka, dijitalleşmeyle birlikte verimliliğin artması, maliyetlerin azalması, robotik cerrahi gibi şeyler, potansiyellerin gelmesi temel olarak da aslında şirketi destekliyor. Bir de şirketin en büyük avantajlarından biri çoğu fonun almamış olması, küçük bir şirket olması, halka daha yeni açık, hani 2,5 yıldır açık olması gibi gibi birçok aslında kimsenin görmediği yerler var. Lot sayısının az olması gibi ama bir anda da %40, %50 düşmede durumu var. Dolayısıyla siz alımlarınızı zamana yayacaksınız. Her zaman, her zaman, her zaman alımını kademeli yapacaksın. Yani atıyorum senin 100 birim paran var. 10, 10, 10, 10, 10 alacaksın abi. Yani ben yatırımcı bir adamım. Ben yatırım mantığıyla kazanabilen bir adamım. Ben trade mantığıyla değil. Ben 100 birim bir anda 21'e koyayım. İşte hisseyi 21'den alayım. Abi 23'te satıp ben öyle bir stratejim yok. Benim stratejim kademeli alırım. Mesela 2 yıla yayarım atıyorum bunu alımı. Abi hype geldiğinde ben atıyorum 100 birimlik mal almışım zaten. Ortalamamda olmuş benim atıyorum 22 liralar. Abi geldi mi bu 35'e? Oralarda hafif bir realizasyon yaparım. Hedef fiyatıma geldi. %50'sini satarım mesela. Maliyeti sıfırlarım. Sonra gene gidecek mi gitmeyecek mi? Orada hikayeye bakarım. Gidecekse tutarım. Gitmeyecekse vedalaşırım. Anladınız mı? Yani kendinize taktik taktik kesinlikle strateji kesinlikle oluşturmanız lazım. Her şey böyle alsat alsat değil. Şimdi bu grafiğe baktığınızda ne görüyorsunuz? İnanılmaz bir şelale formasyonu var. Yani istediğiniz formasyonu yapın abi. Buraya temel olarak birileri inanacak, birileri güvenecek, alacak, toplanacak. Böyle gider mi yoksa konsolide mi kimse bilemez. Dolayısıyla sen bunu kademeli al, yatırımcısı ol, ederine geldiğinde de sat. Bu kadar basit bir strateji. Çok da uzatmayayım. Herkese iyi akşamlar. Şimdilik bu kadar olsun. Böyle videolar devam edecek. Şirket analizleri, sektör analizleri yapacağız. Geriye dönük böyle Efendime söyleyeyim endeksleri analiz edeceğiz. Birçok şey yapacağız. Bu hafif hem temel analiz hem teknik analiz hem makro baktık hem biraz hedef fiyat belirledik. Aslında güzel oldu. Çok da araştırmak istediğim bir şirketti Tapduk Oksijen. Yani Tınaztepe'yi çok merak ediyordum. Neden bu düşüş oldu, ne oldu, arkasında neler var, neler yok onları öğrenmiş olduk. Patron satmış, inşaatı hafif yani finansman amacıyla fonu da satmış, fon da var karşılığında. Dolayısıyla hani geri pay alımı durdurmuş. Yatırımları var, hedefleri var ama küçük şirket, faizler yüksek. Bu şekilde biraz pay satarak finansman şey yapmış ama küçük yatırımcı ezilmiş. Tabii ki hep Borsa İstanbul'da olunan bir şey. Yani gelişmemiş bir piyasada. Ama şunu unutmayın. Borsa İstanbul tamam belki gelişmemiş bir ülke, bir piyasa olabilir. Ama fırsatların da olduğu bir yer. Yani tamam burada %40 yakalanabilirsin ama kademeli aldığını düşünsene, sürekli kademeli kademeli aldığında. Tamam yine zararda olacaksın ama bir süre sonra eğer o hype geldiğinde, ki Borsa İstanbul 2 yıldır 2,5 yıldır bekleneni vermiyor. Geldiğinde emin olun karı var yok alıyorlar abi. Alıyorlar. Neyse şimdilik bu kadar olsun. Çok da uzatmayalım. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Böyle videolarla devam edeceğim. Eğer gerçekten hoşunuza gittiyse beğenin, abone olun arkadaşlar. Ben de hani bir topluluk oluşturmak istiyorum. Ben de böyle bir insan topluluğum olsun, beni takip eden insanlar olsun. Onlara anlatayım, onlarla birlikte büyüyelim. Stratejimi daha da bunlara açayım sizlere. Hani işte teknik stratejimi, makro stratejimi, şirketlere nasıl bulurum, nasıl yaklaşırım, yönetime nasıl bakarım. Bunlarla ilgili daha da çok bilgi vermek isterim sizlere. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.